Ezan hicretin birinci yılında okunmaya başlandı. O zamana kadar namaz vakitlerini insanlara duyurmak için değişik yollar kullanılıyordu. Hicretin birinci yılında Müslümanlığın her geçen gün gelişip çoğaldığından namaz vakitlerinin müminlere ne şekilde duyurulması konusunda herkes değişik görüşler ortaya atmaya başlamıştı. Peygamber Efendimiz sahabelerini toplayarak namaza çağırmak için nasıl bir yöntem kullanmak gerektiğini kendileriyle istişare etti. Sahabeler birçok teklif getirdiler. Bu tekliflerden ortak bir karar çıkaramadılar. Hazreti Ömer, Abdullah bin Zeyd ve birçok sahabe evlerine uykuya gittiler. Ve birçok sahabe rüyasında ezanı gördü ve rüyalarını Peygamberimize anlattılar. Peygamberimiz rüyaların her birini dinledikten sonra Zeyd'e dönerek gördüğünü Bilal'e öğret, ezanı Bilal okusun, onun sesi seninkinden daha gürdür buyurdu. Namaz vakti gelince Bilal Medine'nin en yüksek yerine çıkarak gür sesiyle İslam'ın ilk ezanını okudu.